Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PKXD de gerçek hayattaki evimi yapmaya çalışıyorum. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bilgisayardan yapmak biraz zorlanacak gibi geliyor ama. Evet arkadaşlar, şimdi 4, benim evim bir katlı ama neyse. 5 oda tamam, yeter arkadaşlar şimdi bize. Arkadaşlar şurayı annemlerin odası yapalım. Burayı da benim odam yapalım. Şimdi arkadaşlar yatak en çok ne, hangisi olabilir? Hangisi? Bu en çok o ben arkadaşlar, en çok bu benzer yatak. Sıfırlamamışlar da. Böyle ortada bir yerde durunca hemen arkadaşlar hemen kontrol edelim. İki yanında da arkadaşlar beyaz iki komodin var ama çözemedim tam nasıl koyacağım diye. Ya arkadaşlar gidemedim. Arkadaşlar tam ortalamamız lazım çünkü tam ortada bir yerde. Tamam arkadaşlar, buralarda bir yerde cama daha yakın. Şurada da bir cam var. Yok, şurada da bir cam var gibi düşünelim. Balkona çıkan. Evet arkadaşlar, şimdi evet hemen bulmam lazım. Bu olabilir arkadaşlar. Evet. Bunu koyalım hızlıca. Bundan bir tane daha koyalım arkadaşlar. En çok bu benziyor çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi gardırop koyalım arkadaşlar. Beyaz bir tane büyük gardırobumuz var. Çok büyük ama arkadaşlar. Şunun beyazı olabilir mi? Yok, olamaz. Bunu boyamak gibi bir şey var mıydı ya? Evet, boyama varmış. Arkadaşlar neye boyayacağım? Arkadaşlar bunu beyaz gibi düşünebilir miyiz? Bunu beyaz gibi düşünelim. Böyle uzun sıralı yapalım. Şuraya 3 sıra falan arkadaşlar koyalım çünkü bayağı uzun. Annemin gardırobu arkadaşlar benim bayağı uzun. Böyle 3 tane koyuyorum. İlerlemiyor. İlerledim. Sonra arkadaşlar bir de şurada babamın var. Seninkisi.
Babamınkini de arkadaşlar 4 gardırop koyacağım. Babamınki daha büyük arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gerçek hayattaki evimi yapıyorum. Videomu çekiyorum ve bir sonraki birkaç videomda da arkadaşlar gerçek hayattaki halimi ve gerçek hayattaki halimi PKX'de yapmaya çalışıyorum. Videoları da gelecek tabii ki de. Tıklayamadım. Evet arkadaşlar, son olarak da şunu koyalım. Tamam. Tam yetti arkadaşlar. Şimdi şurada bir beşik var arkadaşlar kardeşlerimin. Burada gardıroplardan beşik. Aa, puflara tıklamışım bu sefer yataklara tıklayacağız derken. Arkadaşlar bu çok benzer. Böyle nasıl tutsam yatay duruyor ya. Bu şekilde duruyor. Arkadaşlar böyle koyacağım ben. En çok bu benzeyebiliyor. Kardeşim böyle bir şey yok. Arkadaşlar onların bir tane gardırobı var. Çok büyük olmayan. Beyaz yine. <laughs> Arkadaşlar aynen şuna benziyor. Ay yok, bu değil. Şu. Evet arkadaşlar bu. Biraz da büyük olması gerekiyor arkadaşlar. İki kardeşimin de eşyası çünkü burada duruyor. Evet. Şimdi süslemelere gelince arkadaşlar bir tane televizyon ünitesi var ama televizyon yok. Ama duvara yap sabit ama yok ya. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Halı en zorlayan şey olacak. Şu halı çok uygun benim. Şunun beyazı olsaydı arkadaşlar var ya çok benzerdi. Halı koymuyorum bu yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu yatak odasının bir de şuradan kapıdan çıkınca arkadaşlar bir tane de banyosu olması gerekiyor. Banyomuz yok arkadaşlar. Ama şuraya bir pencere koyalım. Kapı gibi durabilecek bir pencere koyalım. Şu pencereyi arkadaşlar buraya koyalım. Kapı gibi dursun burada. Buradan çıkınca da arkadaşlar işte banyoya gidiyormuş gibi bir görüntü olsun. Keşke arkadaşlar bu gerçekten de bir kapı olsaydı ve keşke buradan da geçebilseydik. Ve keşke banyoyu da yapabilseydim arkadaşlar. Neyse. Şimdi benim odama geldik arkadaşlar. Benim video çektiğim, oyun oynadığım, işte kitap okuduğum, giyindiğim, her şeyimi yaptığım oda benim odamdı. Hiçbir şey farklı bir odada yapmıyorum ben. Şimdi arkadaşlar benim yatağım PKX'de de bulmam çok zor. Böyle şey değil.
Arkadaşlar buna çok benzer bir şey gibi geliyor bana. Yok değil. Buna çok benzemiyor. Bu gibi değil arkadaşlar. Altında da baza var çünkü. Bu altında baza var. O yüzden bu. Şimdi arkadaşlar kapıdan girdiğimiz gibi benim odama. Sağımızda direkt yatak oluyor. Yok. Evet, sağımızda direkt yatak oluyor. Bu yatak buraya duvara sabit arkadaşlar. Çünkü şurada bir tane de şey var. Bir parça var arkadaşlar. Ben küçüklüğümden beri kullanıyorum. Bayağı uzun olduğu için. Evet arkadaşlar, şimdi sağında da benim bir tane oyun alanım var. Evet arkadaşlar, Barbie'nin Rüya Evi var. Barbie'nin Rüya Evi'nin yerine ne koyabilirim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, düşünelim. Barbie'nin Rüya Evi yerine ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Arkadaşlar Barbie'nin Rüya Evi'nin yerine bir şeyler bulamadım. Bu yüzden de başka bir şeye bakalım hemen. Evet arkadaşlar, çadır en çok benzeyebileceği şey için çadır. Arkadaşlar çünkü Barbie'nin Rüya Evi ortalama olarak benim boylarımda. Evet arkadaşlar, işte için keşke bir oyun evi yapsaydı arkadaşlar PKXD'yi. Benim bir tane şeyim var arkadaşlar. Böyle resim çizmek için bir şeyim var. Burada yanımda aslında benim masam var. Şunu daha küçük bir şey yapmak istiyorum ya. Ne yapabiliriz? Arkadaşlar ya bunu koyacağım. Çünkü az alan kaplaması gerekiyor. Yanında da benim masam var, kitaplığım var. Arkadaşlar şimdi şuraya masa koyacağım. Kitaplıklı bir masam var benim arkadaşlar. Biraz zor olacak bulmak.
Arkadaşlar hiçbir şekilde bulamıyorum. Bu yüzden rastgele bunu koyacağım. Yok, bu olamaz. Yanına şimdi kitaplığın bir şey koyacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi yanına bir tane kitaplık koyacağım. Hızlıca bir kitaplık bulalım. Sizin için arkadaşlar şunu alacağım. Ne? Ha, Allah gitti. Hoppa, koyduk. Şimdi arkadaşlar gardırobu koyalım. Ve bunu koyduk arkadaşlar. Şimdi bunu sabitlememiz gerekiyor dibine. Görünmez olmayacak bir şekilde arkadaşlar sabitlememiz gerekiyor. Şimdi bu gibi arkadaşlar hani çok zorlayamıyorum. Arkadaşlar şimdi bugünkü videom bu kadardı. Part 1'i bu videomda arkadaşlar. Part 2'si, Part 3'ü ve belki de Part 4'ü çıkacak arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.